Arı Hoca'dan herkese selamlar. Bal gibi bir konu anlatım videosuyla daha karşınızdayım. Geçen videolarda açıları ölçmeyi ve açı çeşitlerini öğrenmiştik. Şimdiki videodaysa eş açıların ne anlama geldiğini ve nasıl eş açılar çizebileceğimizi öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, eş açılar demek ölçüleri birbirine eşit olan açılar demektir. Dolayısıyla ölçüleri birbirine eşit olan açılara ne diyeceğiz? Eş açılar diyeceğiz. Yani ne demek istiyoruz? Açıklıkları aynı olacak. Yani yönü falan hiç önemli değil. Örneğin bu şekilde bir açı çizdim. 55 derece olsun burası. Şu şekilde başka bir açı çizdim. Ve bu açımızın ölçüsü de 55 derece oldu. İsimlendirelim açımızın köşelerini. Bu açı ABC açısı oldu. Bu açı DEF açısı oldu. Ve ABC açısı ile DEF açısı birbirine eşittir diyebiliriz. Çünküsü de var. ABC açısının ölçüsü 55 derece. Aynı zamanda DEF açısının ölçüsü de 55 derece. Ölçüleri aynı olduğu için eş açı oldular bu iki açı. Bu kadar sevgili arkadaşlar. İki açının ölçüsü aynıysa bunlara eş açılar diyeceğim. Devam edelim. Yukarıda bir şekil verilmiştir. Bu şekle göre aşağıda, solda ve sağda verilen açılardan eş olanları eşleştiriniz. Hadi gelin bakalım. Şimdi ölçülerinin yanına yazalım. Niye? Eş açılar ne demekti? Ölçüleri aynı olan. Hepsinin ölçüsünü önce bir yanına yazalım. AOB. AOB bakın burası 15 derece. BOC. BOC bakın burası 30 derece. COD. COD bakın burası. Şuradaki açı 45 derece.
AOC. AOC yani şurada kalan açı, yani 15 ve 30'un toplamı, yani 45 derece yine. Hemen bakalım, AOC'yi de yaptık. Başka ne var? BOD. BOD. BOD de şurası sevgili arkadaşlar 45 ve 30'un toplamı, yani 75 derece. Geldik AOD'ye. AOD'ye dikkat ederseniz şuradaki dik açı 45, 30 ve 15'in toplamı, yani 90 derece. Şöyle bir temizleyelim. Çok karıştı. Şimdi tekrar bakalım. EOD. EOD sevgili arkadaşlar bakınız burası EOD 45 derece. Başka ne var? Başka ne var? GOD var. GOD'ye bakalım gelin. GOD. GOD açısı bakınız buradaki açı, yani hepsinin üçünün toplamı 45, 30 ve 15'in toplamı, yani 90 derece. Başka ne var? FOE var. FOE. FOE nerede? FOE bakın 30 derece. FOD var. FOD'ye bakalım. 30 ve 45'in toplamı, yani burası, yani 75 derece. GOF var. GOF'ye bakalım. GOF burası sevgili arkadaşlar bakın. Bir ucu bu, bir ucu bu. Yani 15 derece. GOE'ye bakalım. GOE burası arkadaşlar. Yani 30 ve 15'in toplamı, o da 45 derece. Şimdi eşleştirmeye başlıyorum. Solda 15 derece var. Sağda bir tane 15 derece var. Bunları eşleştirdik. 30 derece var. 30 dereceyi buldum. Eşleştirdim. 45 derece var. Bakın sağda iki tane 45 var. Hem bununla hem bununla eşleşmek zorunda. İkisine de eş diyebiliriz. AOC'ye bakalım. AOC yine aynı şekilde hem bununla eşleşecek hem de buradaki 45 derece ile eşleşecek. Çünkü bu ikisine de eş. BOD'ye bakalım. BOD 75 derece. Bir tane 75 derecelik açımız var. FOD ile eş. Ve son olarak AOD 90 derece. GOD de 90 derece. O da GOD ile eşleşecek. Eşleşmelerimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi sevgili arkadaşlar çok kritik bir nokta var. Nedir o? Kareli kağıtta eş açılar oluşturma. Bu açımız dik açıysa çok basit ve dikeyde hareket ediyorsa bakınız. Bu açıya eş açıyı nasıl çizebilirim? Farklı bir dik açı çizerek, çünkü ölçüleri aynı olan açılara eş açılar diyorduk sevgili arkadaşlar. İşte buradaki iki açımız 90 derece olduğu için ikisi de birbirine eşittir. Peki şöyle düşünelim.
Şimdi bu köşelerden geçtiği için, bu da köşelerden geçtiği için ne oluyordu? Buradaki dik açı oluyordu. Buna eş bir açı çizmek istersem yine 90 derecelik herhangi bir açı çizebilirim. O halde şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Bu iki açı da eş midir? Eştir. Neden? Çünkü bu da 90 derece, bu da 90 derece. Ölçüleri aynı ise birbirine eştir diyebiliyoruz. Şimdi daha farklı açılar çizelim. Gelin. Buradan geçsin. Diğer kolda düz insin. Şimdi sevgili arkadaşlar burada dikkat edeceğiz. Neye dikkat edeceğiz? Burada önemli olan ne? Burada önemli olan sevgili arkadaşlar bu düz inmeyen kolun kaça kaçlık oranda gittiği. Bakın köşeden başlıyorum. 1 geldim. Sonra sağa doğru gidiyorum. 1, 2, 3. Yani 1 ve 3 şeklinde hareket etmeli. Diğeri de düz hareket etmeli. O halde tuttum buradan. Köşem burası. 1, 1, 2, 3 hareket ettim. 1'e 3. Ve buradan geçtim. Diğer kolumda nasıl gidiyordu bakın? Düz gidiyordu. Diğer kolu da düz götürdüm. Yani ne oldu sevgili arkadaşlar? Buradaki iki açı birbirine eş oldular. Hatta bunu gelin şurada çizelim. Şurayı da temizlemiş olalım. Tekrar etmiş olalım beraber. Geldim buradan tuttum. Neydi? 1'e 3'tü. 1, 1, 2, 3. 1'e 3 gittim köşeden. Şöyle geçtim. Diğeri de neydi? Düzdü. Bakın bu tarafa doğru düz, düz kolumu çizdim. Yani buradaki iki açı birbirine eş oldu. Şuradaki iki açı. Peki kollardan biri düz gitmiyor. O da çapraz gidiyorsa ne yapacağız? Bakın şöyle olsun mesela. Kollarımızdan biri bu şekilde ilerlesin. Diğeri de bu şekilde ilerlesin. Şimdi ilk geçtiği noktayı bulacaksınız. Noktadan kastım bakınız şuralar sevgili arkadaşlar. Buralar köşe noktaları. Hangi köşe noktasından geçiyor? Bakın buradan geçiyor. Diğeri buradan geçiyor. O halde bakın sayacağım. Şimdi burası açımın köşesi. Köşeden sayıyorum. 1, 2, 1. 2'ye 1 indiğimde o kola gidiyorum. O halde gidiş yönümün biri 2'ye 1 olmalı. Diğeri bakın 1, 1, 2, 3. 1'e 3 olmalı. 1'e 3. Yani ben başka bir yerden 2'ye 1'lik bakın 1, 2, 1 yukarı buradan hop çizdim kolumun birini. Diğeri de 1'e 3. Bakın 1, 1, 2, 3. 1'e 3'lük bir kol daha çizdim. Şuradan geçeceğim yani.
Geçtim. İşte burada oluşan açılar sevgili arkadaşlar birbirine eştir diyebiliriz. Çünkü ikisi de 2'ye 1 ve 1'e 3 gidilerek çizilmiş olan açılar. Köşelerden 2'ye 1 ve 1'e 3 ilerleyerek çizdiğim her açı eş açıdır. Hadi gelin bununla ilgili sorumuza bakalım. Aşağıdaki kareli kağıtta verilen açılardan eş olanları belirleyip boşlukları doldurunuz demiş. Tamam, belirleyelim. Şimdi ABC açısı zaten nasıl bir açı? Dik açı. Hemen şöyle diklik sembolümüzü koyalım. Dik açıdır. Şimdi dikkat ederseniz dik açıyı anlatırken bir önceki videoda eğer köşelerden geçecek şekilde ilerleyen bir, her iki kolu da köşelerden geçecek şekilde ilerleyen bir açı varsa o açı da dik açıdır diye söylemiştik. O halde burada ABC açısının ölçüsü de 90 derece. DEF açısının ölçüsü de 90 derece. Her ikisinin açısı da 90 derece yani eşitse bu iki açı nasıl açıdır? Eş açılardır. Dolayısıyla ABC açısı ile DEF açısı eş açılardır diyebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar, diğer açıların kollarının konumlarına bakmalıyız. Çünkü düz hareket eden bir açı yok. Hepsi çapraz şekilde hareket ediyor. Peki nasıl bakacağız? Önemli olan önce hangi açıdan başlayalım? KHG açısından başlayalım. Şimdi kollarının konumlarına bakacağım ama bana ne lazım biliyor musunuz? Buradan hareket ederken değdiğim ilk köşe noktası lazım. Yani burası. Şimdi H noktasından buraya kadar sayacağım. 1, 2, 3, 1, 2. 3'e 2 hareket ettim. İlk hareketim 3'e 2 oldu. Şimdi H'den başlayıp ilk köşe noktasını bulacağım. Burası bakınız 1, 1, 2. Yani 1'e 2 hareket ettim. Şimdi eğer başka 3'e 2'lik ve 1'e 2'lik hareket bulabilirsem o açı bu açıya eş olacak. Diğer açıları da inceleyelim. LMN ile devam edelim. Şimdi tuttum buradan, ilk değdiğim yer zaten L noktası. Bakın 1, 1, 2. Yani 1'e 2. Şimdi bakalım burada ilk değdiğim köşe noktası. Bakın burası. Dikkat edin, N'yi almıyoruz. N köşede bir nokta değil çünkü. Hemen bakıyorum 1, 2, 3, 4, 4 hareket ettim. Bir de yukarı gittim. 4'e birlik bir hareket yaptım. Dolayısıyla bakın KHG ile LMN açıları eş değil. Çünkü hareketler aynı değil. Bir de ikilik hareket, kolun biri aynı hareket ediyor. Ama diğer kol aynı hareket etmediği için açıklık farklı.
Gelelim OPR'ye. OPR'nin hareketlerini inceleyelim. Bakın 1, 2'ye, pardon, O noktasına bakmıyoruz. Hataya düştük. Geldim, ilk değdiğim nokta burası. 1, 2, 3, 4'e 1. 4'e 1'lik bir hareket var ilk kolumuzda. İkinci kolumuza bakalım. Bakın değdiğim nokta burası, yani 1'e 1, 2. 1'e 2'lik bir hareket var. A. 1'e 2, 1'e 2. 4'e 1, 4'e 1. O halde buldum diğer eş açımı. LMN açısı ile OPR açısı da birbirine eşmiş. Son bir açımız kaldı. Nedir o? STU. Gelin STU'nun kollarının ilişkisine bakalım. Şimdi T'den başladık köşeden. Hop. Değdiğim ilk nokta köşe noktası burası. O halde 1, 2, 3, 3'e 1, 2. 3'e 2. İlk hareketimizi yakaladık bakın. İkinci de eğer 1'e 2 ise ki bakın değdiğim köşe noktası burası. 1, 1, 2. 1 sağa, 2 yukarı. Yani diğer hareketimde 1'e 2. 3'e 2'lik, 1'e 2'lik hareket. 3'e 2'lik, 1'e 2'lik hareket kollar arasında. O halde ne diyeceğiz? Bu iki açı da eş diyeceğiz. Yani KHG açısı ile STU açısı da eştir. Eğer bunu yapabiliyorsanız her şeyi yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Lütfen bunu tekrar tekrar dikkatle dinleyiniz. Bunu yaparsanız rakiplerinize, arkadaşlarınıza fark atacaksınızdır. Videonun burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.